Fethiye'ye yüz yirmi üç kilometre kaldı. Önce hadi.
Yok.
Gezmeyi seviyoruz biz.
Fethiye bizi bekliyor hayatım. Cangır cangır cevap veriyor. Telefonu kaybetmiş, unutmuş. Fethiye'ye daha yeni girdik ve çok güzel videolar çekeceğiz sizler için. Bize afiyet olsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar herkese günaydın. Selamlar. Bugün günaydın diyoruz çünkü saat dokuz ve biz İzmir'den ayrılıp nereye gidiyoruz çocuklar?
Fethiye!
Fethiye.
Fethiye'ye gidiyoruz. Bizim deniz tatilimiz daha yeni başlıyor. Ve dedik ki bu tatil e, yolculuğu, yolculuğumuzu, gidişimizi andan sizlerle paylaşalım. Fethiye'de de tabii ki çok güzel videolar paylaşacağız sizlerle ama dedik ki tatile gidiş yolculuğumuz bir Balıkesir çektik, paylaştık. Şimdi Fethiye'yi de çekelim, paylaşalım. Ne yapalım o halde?
Fethiye'ye gidelim.
Gidelim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar biz şimdi apar topar e, gene bir e, valizi toplama, arabayı yerleştirme telaşına girdik.
Verdim abi, verdim.
Vallahi şu araba toplama ve e, valiz hazırlama telaşları bitmiyor gerçekten.
Yok baba, yok yok, bitti. Hepinize verdim su.
Ne yaptınız çocuklar? Hazır mıyız?
Evet.
Hayır.
<laughs> Nasıl hayır ya? Nasıl hayır ya?
Benim bildiğim.
Biz İzmir'e veda ediyoruz arkadaşlar. İzmir güzel geçti. Daha e, İzmir vlogumuzu paylaşmış olacağız büyük bir ihtimalle bu vlogu attıktan sonra, atmadan önce. Güzel bir İzmir vlogumuz var. Burada onu da seyrederseniz çok seviniriz. Trafik yok gibi sanki Emrah, değil mi?
Karabağlara attı direkt.
Aa. Evet arkadaşlar, bizim tatilimizin rutin e, işleri. Eymen ve Cenker hemen knockout oldular. Hemen uyudular. Aa, Eymen kalktın mı? <laughs> Biz e, kahvaltı edecek bir mekan arıyoruz şimdi.
Ben tam uyuyamadım.
Bakalım kıyıda köşede kim ne mekan varsa ona bakacağız. Bakalım nerede ne yiyelim. Bilmiyorum. Arkadaşlar biz şimdi e, kahvaltı yerine geldik.
Gelen yok. Motor var bir tek.
Köfteci Yusuf'a geldik. Buranın kahvaltısını ben çok seviyorum. Çocuklar da işte bir şeyler ne isterse onu yesinler. Çünkü abuk subuk mekanlara girip abuk subuk e, ne fiyatlar ödemek istiyoruz ne de e, abuk subuk şeyler yemek istiyoruz. En azından bildiğimiz yere, böyle yerlerde biraz garanticiyiz biz. Emrah abiniz de çok garantici. Ben de çok garanticiyim. Yani en azından çocuklar sevdiği şeyleri yesinler. Bizler de kahvaltımızı edelim. Ay ayaklarımız uyuşmuş ya. Değil mi? Ay ayaklarımı hissetmiyorum. <laughs> Ne yapıyorsun annem?
Cenker, acıktın mı?
Hı. Hı hı.
Kıyamam. Biz gidelim şimdi mekanda yemeğimizi yiyelim. Girişi e, Migros'un içerisinden oluyormuş. Girelim bakalım. Ha burada. Ay sağımı solumu karıştırdım. Ayaklarım uyuşmuş Emre. Vallahi bak. Ne yapıyorsunuz gene siz? Eymen, Eymen yüzün kıpkırmızı olmuş biliyor musun? Bir gün havuza girdik arkadaşlar şeyde. <laughs>
İzmir'de yedi.
Ne istiyorsunuz?
Kahvaltı menüsü ne kadar?
Nasıl?
Kahvaltı menüsü ne kadar?
Eymen, Eymen en sevdiği şeyi sipariş ettirdi.
Büyük büyük kötü değil.
Ha? Bakalım.
Ha, iyi bak.
Ne kadar olmuş burger Eymen? yetmiş lira olmuş. Ayran da bedava yanında.
Arkadaşlar siz geldiğinde değişebilir.
İyi, iyi bak.
Evet, çünkü her an fiyatlar değişiyor değil mi?
Var mı söyleyeceğim şey? Tamam.
Cenker abiniz de tam döner söyledi. Tam ekmek döner söyledi.
Siz de iyi bakın. Selam söyle vallahi.
Tabii ki yanında da çayı da şey çayı demişim ya.
İnşallah varız bakalım bugün aynen bir iki saate varız diye düşünüyorum Fethiye.
Ayranı da hediye değil mi Eymen? Şimdi benim kahvaltı tabağımı bekliyorum.
Sıcak.
Kahvaltı tabağım gelecek. <laughs>
Dün, dünya, dünya
Eymen ne yapıyorsun? Arkadaşlar benim de kahvaltı tabağım geldi. Ben e, kahvaltı öğünümü hiçbir zaman kaçırmak istemiyorum. Çocuklara da aslında istedim ama onlar istemediler kahvaltı etmeyi. Değil mi? Onlar böyle hamburgerci, dönerci takılsınlar. Cenker bu arada bana bir kızdı. Öyle. Bize. Eymen. Bize afiyet olsun değil mi? <laughs> Arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı ettik. Eymen. Karnın doydu mu? Ha? Kahvaltısını etti şimdi. Eymen'in derdi başka. Başka şeyler istiyor şimdi bizden. Çok fena. Şöyle kaç tutmuş ya? üç yüz yirmi bir lira. Ne yapıyorsun Eymen?
şeydeki Migros'un aynısı.
Aynısı değil mi? Eskişehir'deki Migros'a çok benzettim ben de. Şöyle çekelim. Eymen. Derdin ne oğlum senin? Derdin ne? Bak şimdi sekreterin yanına gitmiş. Hadi Eymen. Ah Eymen. Ah Eymen. Seni gidi Eymen seni. Eymen. Bana bak be. Ha? Siz ne yapıyorsunuz?
Arkadaşım döveceğim.
Aa! İyi artık siz de iyicene. Şşş. Ne yapıyorsunuz?
İyi.
Ama şunlara bak. Bir Eymen, bir Cenker. E ben? Benle de oynayın. Benle de oynayın.
Evet. Bir yanda Eymen, bir yanda Cenker. Ben çanta bekleyicisi. Bak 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 bak. Nasıl bir hırsla bak. Eymen. Cenker babasıyla oynuyor. Yenildin mi Cenker? Ya çok tatlı değiller mi ya? Allah'ım çok şükür. Ve çanta bekliyorum. Çok zevkli oluyor gerçekten. Yani şöyle ortamda çanta beklemek çok zevkli oluyor. Onlar oyun derdinde, ben çanta bekliyorum. Hadi ya, ne zaman bitecek? Sıkıldım ben. Şşt. otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir. Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Hiç burayı gezmiyoruz mu sanki? Bizim ne işimiz var burada? Gidelim bir an önce hadi.
Yo.
Gezmeyi seviyoruz biz.
Fethi bizi bekliyor hayatım.
Bana ne?
Fethiye bizi bekliyor.
Bana ne? Bana ne bana?
<laughs> Beklesin.
Biraz daha beklesin.
Vallahi bir an önce odamıza gidip alışveriş yapmak istiyorum.
Yüz, yüz görünümlüğü istiyoruz.
<laughs> Güzelmiş.
Hı. Al sekiz on tane alalım.
Emrah baksana bundan alalım.
Ba ben de bunları istiyorum.
Ucuzmuş yani. Ne iş yaptığını bilmiyoruz ama.
Vallahi ben de anlamadım ne iş yaptın ama altı liraymış. İyiymiş yani, ucuz.
Sanki bir yere böyle vida gibi baksana. Yere sanki böyle monte etmelik bir şey gibi.
Ha değil mi? Böyle yaparız.
Bak bakalım neymiş adı.
Bizler ne yaptık? Karnımızı doyurduk. Şimdi sıra bir maden suyu. Kaç kilometre kaldı? yüz yirmi üç mü kaldı Emrah? Fethiye'ye yüz yirmi üç kilometre kaldı.
Biraz aynı sertlikte basmalar var.
Herhalde en çok sevdiğim tablo bu. Marmaris, Fethiye, Köyceğiz.
Daha oraya var ya o şeyde.
Ger- Var ama işte o, o tabela var ya, o tabelayı görüyoruz ya hayatım. O bambaşka bir şey ya gerçekten. Süper.
Muğla'ya geldik şu an arkadaşlar. Ondan sonra Fethiye'ye geçeceğiz.
Evet, Muğla'dayız değil mi Cenker? Evet.
Muğla'dayız, Muğla. Şurada da bir yer var zaten.
Birazdan Akyaka e, şeyi var ya, orada da dururuz.
Gökova, Akyaka.
Gökova, Akyaka, evet. Evet, Muğla'ya gelmişiz, Eğitim ve Araştırma Hastanesi.
Görüntü yok.
Arkadaşlar aşağıda gördüğünüz mavilik deniz. Evet. Akyaka değil mi Emrah?
Akyaka, yani Akyaka mı Gökova mı? Gökova, Akyaka.
Gökova, Akyaka.
Dur bakalım gelir şimdi.
Evet.
Önce hangisiydi?
Duralım arkadaşlarla da paylaşalım olur mu tekrardan?
Gökova mıydı? Yer olursa.
Arkadaşlar biz şimdi duracaktık aslında. O yer kapanmış. Yavaş aşkım. Ee, kapatmışlar. Neden biliyorum bilmiyoruz. Orada genellikle durup hep bir manzara görüntüsü yapıyorduk, çekiyorduk ama maalesef galiba çekemeyeceğiz Emrah.
Arkadaşlar biz Fethiye'ye giriş yapmış bulunmaktayız. Şimdi
Fethiye'ye geçtik bile. Oo, Nehir Apart'a gel.
Girdik.
nereye geçtik anneciğim? Biz şimdi e, burada bir apart tuttuk arkadaşlar. Çünkü biz Fethiye'de gezmeyi çok seviyoruz. E, temiz, nezih bir yermiş. E, yorumlardan öyle okuduk. E, zaten oradan da görseller paylaşırım size. Memnuniyetimi de söylerim. Nerede olduğunu da söylerim dilerseniz.
İnşallah memnun kalırsak söyleriz.
İnşallah memnun kalırsak söyleriz.
Aynen.
sekiz gün kalacağız.
Gerçi kalmazsak da söyleriz.
Yani böyle çok büyük abartılı oteller haricinde böyle yerler daha hoşumuza gidiyor. Değil mi Eymen? Kendimiz yiyeceğiz. Kendimiz istediğimiz her şeyi yapacağız. Çünkü Fethiye e, öyle büyük otellere gidip kalınacak bir yer değil. Çok gezilecek yerleri var.
Bir de Eymen bir şeyini unutmuş, onu da söyle söylersen.
Bol bol. Ha evet arkadaşlar, Eymen telefonunu bu arada otelde unutmuş İzmir'de.
iki yüz lira gidiyor benden.
Ee, evet otelden teyzemiz alacak onu ee, ve kargoya verecek. Vallahi bilmiyorum. Bunun cezası başka türlü de olması lazım bence. Bence bir şeyler yapmamız lazım.
Hayır.
Cangır cangır cevap veriyor. Telefonunu kaybetmiş, unutmuş. Ta İzmirler'de. Sus. Bir de cevap verme bana. Eşek sıpası. Neyse biz aparta geldik
Birazcık.
Eşek sıpası sensin, kolay gelsin.
arkadaşlar.
Anam baban terbiye.
Şş, ee,
<laughs> Anne daha içine gireceğiz ya.
bakalım inşallah memnun kalırız. Haydi bakalım girelim bakalım. Evet burası, burası havuzumuz.
Oo.
Burada güzel videolar sizi bekliyor olacak. Öyle küçük bir barı var. Şöyle.
Zorunda olur.
Arkadaşlar biz şimdi e, odamızdan çıktık, daha hiç toparlanmadan hemen e, içecek, yiyecek. İşte bugün pazarı var, cuma pazarı var. Çocuklar oradan ne yiyeceksiniz cuma pazarından? Kavunlu pekmez mi şey mi yiyeceksiniz? Kar şerbeti mi yiyeceksiniz?
Şerbet.
Kavunlu kar şerbeti, evet.
Kar şerbeti.
Evet.
Ben normal şer e, kar şerbeti yiyeceğim.
Gerçekten mi?
Pekmez diyecek.
Ha.
Evet. Pekmez bol olacak.
Tamam, yesin bakalım pekmezi bol bol.
Yam yam yam.
Hmm. Arkadaşlar ee, ben daha sonlandıramadım videoyu. Çünkü hemen pazarımızda yapacağız. Şimdi çocukların kar şerbetini de yiyip Fethiye'ye e, gelişimizi sonlandıracağız. Burada çok güzel videolar paylaşacağım sizinle. E, bu e, tatile geliş videomuz olsun sizlere. Ama Fethiye'den çok güzel videolar gelecek, emin olun. <laughs> Ördeklere bakın. Biz şimdi kar şerbeti, pardon kavunlu. Eymen kar şerbeti yiyecek. E, şey, Eymen kavunlu yiyecek. Biz kavunlu yiyeceğiz. Değil mi Cenker? Şimdi bir vişneli yapıyor. Eymen, kar şerbeti mi yiyeceksin? Ha?
Vişneliği başkası söyledi. Biz pekmez yiyeceğiz. Şöyle bir çekelim mi? Eymen bak bakalım. Hadi ab- abinin yanına bir gitsene. Amcanın yanına bir git.
Hayır hayır.
Hadi. Hadi. Hadi sen de bir yap. Eymen. Eymen'in YouTube kanalı var biliyor musun? Kanala çekiyoruz şimdi. Eymen hadi git amcanın yanına bir.
Fethiye'de değinir derseniz
Hadi. Fethiye'deyiz. Nerede? Fethiye'nin pazarın girişindeyiz. <laughs>
Demir köprü, orta köprü deriz.
Evet. Mutlaka gelin. Biz aslında buraya aslında kavun biz aslında kavun kavunlu yemeğe geldik.
Kışın, kışın tatlı, yazın şerbet. Evet, kavunlu, kavunlu yine gelin derim.
Muazzam güzel oluyordu ama
Salı günü yolun karşısındayız, öyle de bekleriz.
tamam. Arkadaşlar, çocuklar, Eymen, Cenker, ee, biz burada sonlandırmak istedim videoyu arkadaşlar. Ee, daha e, odamıza tam yerleşmedik. Hemen pazarına geldik. Buranın çok güzel bir pazarı var. Hemen pazarına geldik. Dış ses arkadan gözükme. <laughs> Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizler videomuzu sonlandırıyoruz. Fethiye'ye daha yeni girdik ve çok güzel videolar çekeceğiz sizler için. Ne diyoruz çocuklar?
Kanalımıza abone olup yorumunuzu like atmayı
Bir baksaydın Eymen. Bir baksaydın gömüldü kar şerbetinin içerisine. Bir baksaydın annem. Cenker. Bak Cenker çok dikkatli. Kanalımıza abone olup bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok dikkat edin, olur mu? Hoşça kalın. Cenk, Eymen. Bir bak ya. Bir hoşça kal de.
Hoşçakalın.
<laughs>